Bu sabah uyandım geceden kalma sen ile. Bir fuların peşinden koştum dün gece. Önce bir umut ve sonunda barışmak vardı. Umut vardı tüm çekilen acılara karşılık. Yanılmışım. Dün birinciden sonra bir rüya daha. İkinci rüyada ise hem umut hem yok oluş vardı. Bitti. Uyandım sonunda derken yüreğim kabz halini aldı. Ve üçüncü rüya beni bırakmadı. Sabah uyanınca ise yüreğimde bir ağrı. Ben yazıyorum. İlham geldikçe seni koşuyorum fularının peşinden. Kokun sinmiş üzerine. Saklı bir yerde. Şiirlerde süngerboblu kül tablası olur mu demeyin. Olur işte. Arkasında bir not. Seni çok seviyorum bal. İki gün sonra beni selamlıyor dört Eylül. İlk tanışmamız. dört Eylül gelmeden ölür müyüm? Bilmem, bilemem. Belki de o yüzden yazıldı. Karanlık tarafım beni sarsa da ben hala aynı benim. Galiba karanlık tarafım bile seni bastıramıyor. Bu sabah gördüğüm rüyalardan sonra odamda kokun vardı. Evet evet, hala kokunu çok iyi biliyorum. Boynundan yayılan o cennet kokusunu unutmak mı? Bana dolu dolu sarılmadığın geliyor aklıma. Bana söylemiştin. Benim için bir şey yapmak istersen sokak kedilerini besle dedin. Ben kedilere aşık bir adamdım. Artık sokak kedisi görünce her kedide seni görüp ağlamakmış hayat. Sen yine olsan ben hem sana baksam hem sokak kedilerine baksam olmaz mı? Böyle çok zor oluyor. Benim olmayanın bana yabancı olmayı, beni unutmaya çalışanın her şeyini bilmek ne acı.
Hep bir umut bekleyeceğim seni. Sözüm ebedi evimize kadar geçerli. Dönmek için her zaman vakit var. Sen yeni aşklara yelken açarken ben kalbimin içinde seni bekleyeceğim. Yeni umutlar, yeni aşklar sana gülümserken ben hayalinle bal, bal, bal diye haykıracağım yüreğimden. İstemem balsız bir hayatı, istemem. Hayatım zehir içinde olacaksa, yanacaksa kalbim, zehir olacaksa hayatım, senin aşkından olsun. Fuları bal.